Minişlere çimen yapımı. Evet arkadaşlar, bugünlük sizlerle birlikte e, e, video çekiyorum. Bu videomda ise minişlere çimen yaptım. Bunları nasıl yaptım yaptım diye sorarsanız malzememiz, malzemelerimizi şimdi hemen açıklayacağım. Bizim için lazım olan keçeli kalemler ve bir A dörtten aynı boyutlarda kesilmiş şöyle bir kare. Evet arkadaşlar, şimdi ben hemen A dördümü şuradan kesiyorum. Tabii siz şu anda göremiyorsunuz. Bir dakika. Şöyle. Evet ve kesiyorum şu anda. Evet, kesiyoruz. Tabii arkadaşlar, siz şu anda maalesef ki göremiyorsunuz. Ve kesiyorum, bir dakika. Evet, kestim. O da buna şey yaparak böyle tutarak kestim. Düzgün bir şekilde kestim. Ve şimdi bunu keçeli kalemlerimiz ile, yani tabii ki de çimen yapmak için bizim ihtiyacımız olan, yani arkadaşlar fosforlu kalem aslında e, buraya kullanacağız. O yüzden çünkü yani e, çimenler biliyorsunuz ki bu renktir. Kısasında ben çok sade bir şey yapıyorum. Pardon. Kalem nereye gitti ya? Arkadaşlar ve şimdi boyama vakti. Şöyle. Şöyle bir yere koyacağım. Ve şimdi arkadaşlar bunu boy boyuyorum. Hı. Şöyle. Ben videoyu pek yani hızlan, yani hızlandırmayacağım çünkü istemiyorum. Evet, çünkü hızlandırınca ben hani pek sevmiyorum. Ama desem böyle bir değişik bir şey oluyor yani. Şöyle boyuyorum. Bir türlü boyayamadım.
Arkadaşlar şöyle ben böyle, böyle, böyle bir boyadım. Şöyle hızlı hızlı boyayacağız. Evet, şöyle. Arkadaşlar tabii ki şuralarını boyayacağım. Hızlı hızlı şöyle boyuyorum. Boyuyoruz. Yani <sighs> hızlı bir şekilde. Aslında bugün yani yani sınav yaptığımız için hani pek sınavlardan bir pek yapamadım. O yüzden bu saate kaldı. Çünkü hani sınav vardı, o yüzden. Bir de arkadaşlar başka gün, başka günkü sınavlara çalıştım. Falan filan öyle şeyler geçti. Ay. Şöyle boyuyorum. Arkadaşlar böyle oldu ama daha boyayacağım. Daha boyayacağım çünkü buraları boşluk var. Şöyle boyuyoruz. Hızlı hızlı boyayacağım şimdi. Evet, hızlı bir şekilde boyuyoruz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet, çok hızlı bir şekilde boyadım ve sürekli tamamladım ve buraları kaldı sadece. Oralarını da şimdi ben hemen azıcık videoyu hızlandırsam mı ne? Bence de hızlandırayım. Evet, azıcık daha hızlandırıyoruz. Evet, evet. Hızlandırma bu kadar yeter, hızlandırma. Şimdi arkadaşlar şimdi hızlandırmayacağım dedim ama birazcık hızlandırmıştım. Yani birazcık değil, çok hızlandırmıştım ama şimdi böyle boyuyoruz. Şimdi hızlandırmayacağım. Şöyle iyi bir şekilde gayet güzel böyle boyadık ve elimizde şöyle iki tane var. Biz bunları şimdi nasıl yapıştıracağız diye sorarsanız bantımızla yapıştıracağız. Arkadaşlar ben size bunun burasını kaybetmiştim ama bulamadım.
Aslında üzüldüm bulamayınca. Böyle bir burada bölümü var zaten. Böyle yapıştıracağım. Hı. Evet. Şimdi şu bantımızla şöyle göstereyim. Şimdi buradan çekelim. Arkadaşlar her videomda gördüğünüz gibi, her videomda demeyeyim de birkaç videomda gördüğünüz gibi kameram düşüyor ama bu benim sanırım yani yanlışlıkla olduğum, yaptığım bir şey. Çünkü kolum çok kötü çarpıyor. Sonra böyle yapıştıracağım. Hı. Arkadaşlar şimdi bunları aynı şeyde yapması var. O da zor. Aslında. Arkadaşlar kameram düştüğü için gerçekten çok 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 o kadar çok üzülürüm ki. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna, beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna basabilirsiniz. Yani benden çekinmeyin. Bu arada Pero'nun Yemekleri adlı videomu da izleyin. Şu şeyi çeksem. Hı. Arkadaşlar çok pardon. Evet ve oldu. İki tane yaptık. Yani oldu yani. Şöyle. Çok güzel. Çimen yapabilirsiniz arkadaşlar ve daha daha çok yapabilirsiniz bunlardan. Arkadaşlar pardon. Şöyle. Dört tane yaptık hemen. Çok güzel oldu. Kardeşim sen de şuradan tut. Arkadaşlar pardon, kardeşimle konuştum. Çok güzel. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere arkadaşlar.